Saygıyla selamlıyorum. Bir davetim var ve bu davetimde bütün İstanbullu hemşerilerimi ve İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi'ndeki çalışan arkadaşlarımı davet ediyorum. Çünkü yarın saat 11'de önemli bir yatırımı bitiriyoruz ve 150 günde 150 proje kampanyamızın da şimdilik bu kampanyamızın finalini yapıyoruz. Dudullu Bostancı hattının açılışını yapıyoruz. Bostancı'da yapıyoruz. Ve Dudullu Bostancı hattımız Anadolu yakasında çok önemli bir hat olacak. 14,5 kilometre uzunluğunda 13 istasyonu olan Dudullu'yu Bostancı'ya bağlayan ve Dudullu'dan Bostancı'ya yaklaşık 20 dakikanın biraz üzerinde bir zaman diliminde ulaşabileceğiniz saatte 45 bin kişi tek yön taşıma kapasitesine sahip bir mega proje aslında. Çünkü bu yatırım 600 milyon euroyu buldu araçlarıyla birlikte. Bugün baktığınızda tek başına bu yatırımla 12 milyar liranın üzerinde bugünkü güncel maliyetiyle bir yatırımı İstanbullularla buluşturmuş oluyoruz. Aslında son 5 gün içinde, 6 gün içerisinde yaptığımız açılışlarla, yani Yıldız'ı Mecidiyeköy'e bağladık ve aynı zamanda biz Baltalimanı arıtmayı açtık. Hepsini üst üste koyduğumuzda yaklaşık 16 milyarlık bir yatırımı İstanbullularla son 3 önemli açılışla buluşturmuş ve 150 günde 150 projeyi tamamlamış olacağız. Bu hattımız çok önemli. Denizle buluşturacak Dudullu'yu. Bu aynı zamanda Ümraniye için önemli bir bağlantı. Aynı zamanda Ataşehir'in içinde çok önemli istasyonlarıyla önemli bir bağlantı. Ve tabii ki Maltepe'nin ve Kadıköy'ün sınırlarında olan duraklarıyla da çok çok önemli bir metromuz olacak. İstanbul'umuza hayırlı olsun. Sizleri yarın saat 11'de Bostancı'da, Dudullu Bostancı hattımızın açılışında yanımızda görmek istiyorum.